YouTube vlog. Göğüs ve ön kol. Göğüs ön kol ve...
Göğüs ön kol.
Dur bekle, ne göğüs ama? Sırt ön kol. Bir de karın. Öğreniyoruz.
Aa, ben buna kilo yazdım.
Hocam ısınmadan başlıyoruz 70 kilodan. Yusuf kardeş.
Arabada çektiğim videolar ne işiyor? Bilgisayarda ne? Arabada çektiğim videolar.
Adam videonun anasını sikti ya, yok böyle bir şey. Sen bunu nasıl becerdin?
O kadar yaz. Kaslarım
Olur öyle şey. Ama bir tane şey koy. Ama geç önümden ya. 11 tekrar galiba.
55 10 tekrar.
Şimdi 91 ile 12 tekrar yapıyoruz. Anlatabiliyor muyum yani? Yok lan bekle, daha dinleneceğiz. 30 saniye sonra basış. Durmuş amına koyayım video.
Sende keplat yok mu oğlum? Bak
Götür.
Arkadaşlar bugün rov atıyoruz.
Geldi arkadaşı vardı, çağırdı o. Gidemiyor. İki tane çocuk var, ikisi de okuyor.
Ama gitsen gidersin. Pasaportun var.
Gel gel, sıkıntı yok. Ama vergiler falan.
Çok pahalı ya.
Pahalı işte. Bize göre pahalı. Vergiler çok pahalı ama geriye dönüşüm çok var. Mesela kardeşimle fazla vergi alıyorlar, hesaplıyorlar. Mesaj geliyor. Senden buna fazla vergi almış. Parasını geriye iade.
Vergi iadesi.
Al hareketlere bak baba.
Hadi.
Aklımda. Oğlum verdiğin gibi diyemezsin.
Ne alaka?
Düşünürüm.
Sol ölmüş ama.
Dur dur, poz ver.
Ne pozu?
Düzgün dursana bir, düz kameraya bak.
Hadi aslanım.
Dümenden karın. Kaç kilo lan bu? 55 almış.
Hadi bas. Bas bas.
Ya sallamasana. Adam sallayarak
Lan tripodsun sen, tripod.
Bas.
Konuşmayacaksın sen, kameramansın.
Adam sallayarak efekt veriyor.
Sus, konuşurum ben. Hey.
5-6 tane karın yeter. Diğerleri ön kol çalışacağız. DS'yi günlükleri.
Hadi abi yeter.
Yusuf Bey ile birlikte basmacılar. Yusuf Bey, bu videoyu bir 5 yıl sonra gördüğünüzde bunlar bir hatıra kalacak. Anlatabiliyor muyum yani?
Evet.
Ama kablo var şurada. Kolun büyüklüğü 44-45 gibi bir şey. Yap bakayım. Otistik spastik görüntüler bunlar. Bunların hepsi YouTube'a bir video evlat.
Hadi. Gelmezse sakatlık zorlama.
Gelecek.
Kötü kalktı.
Of.
Hennessy, OCB, Selavi, Itali, Formale, Inzaghi. Sokakta aktifimin stadi. Hala tüm olayım cash money. Hennessy, OCB, Selavi, Itali, Formale, Inzaghi.
Gösterdim taktiği yap.
Sokakta aktifimin stadi. Hala tüm olayım cash money. Bir gece benimle, benim malzemede sana fazla kalın. Meşale ateşlenir elimde döner Bogota hey.